Arkadaşlar hoş geldiniz. Magnus Carlsen Chess nokta com'a girdi ve bu karşılaşmayı yaptıktan sonra Chess nokta com'u terk etti. Bu karşılaşmada acaba neler oldu diye bakarsak zaten ilk olarak ilginçlikle karşılaşıyoruz. Çünkü Carlsen'in reytingi üç bin iki yüz iken rakibinin reytingi bin yedi yüz ve bin yedi yüzlük oyuncu Carlsen'i nasıl yakaladı bilinmez ama oyunda neler olmuş hep birlikte bakacağız. Beyazlar oyuna D dört ile başlıyorlar, hemen merkeze alacaklar tabii ki ve siyahlar at F altı ile karşılık verdikten sonra C dörde G altı ile birlikte burada artık beyazlar merkezi tamamen ele geçirecekler. At B üç, fil G yedi ve istediği taşları oyuna koyuyor beyazlar. At C üçten sonra Carlsen hiç oralı değil, kısa rok attı ve şimdi fil G beş hamlesine Carlsen sonunda merkeze bir şeyler oynuyor ve C beş hamlesiyle birlikte D dörde saldırdı. Tabii ki D beş oynama ihtimaliniz var burada. Oynama şansınız var ama filin bu çaprazda e, tabii ki etkili olabileceğini gördüğü için belki de beyazlar burada oraya dokunmuyor ve E üç hamlesini oynuyorlar. E üçten sonra C çarpı D dörde burada at çarpı D dört hamlesi geldi ve siyahlar sinsi bir hamle olan vezir A beşi oynuyorlar ve hem buradan aslında C üçe bakıyorlar ve çaprazdan şaha bakıyorlar hem de aynı zamanda boştaki fili istiyorlar. Beyazlar tabii ki buna kanmadılar ve fili F dörde oynadılar. Aslında burada fil F altı almaktan başka bir çare yoktu. Çünkü fil F dörtten sonra belki fili korudunuz ama buradaki at çok etkili olacak ve at E dördün ardından şimdi ver C üçteki bu önemli piyonu diyor aslında ve at çarpı C üç, B çarpı C üç ve devamında vezir çarpı C üç oynanacak. Dolayısıyla buna bir önlem almak lazım. Vezir C ikiye gitti ve at C üçten sonra burada artık ister istemez piyon yapısını bozup B çarpı C üç oynamalıydınız. Fakat beyazlar vezir çarpı C üç oynadılar ve Carlsen'e en son şeyi yaptılar aslında. Burada vezir değiştiler. Ama sadece Carlsen'e vezir değişmenin tehlikesi oyun sonuna girmek değil. Bir de burada çatala geliyorsunuz. Vezir çarpı C üç ve devamında B çarpı C üçten sonra E beş çatal atılıyor. Ver atı, ver fili ve devamında artık at ya da filin bir yere kaçması lazım ya da kurtulmaya çalışmak için başka tehditler bulması lazım ki o tehditte at B beş mi acaba? At B beşten sonra eğer alırsan ben de at C yedi ile beraber buradaki kaleyi düşüreceğim diyor. Evet, çok mantıklı bir istek ama E çarpı F dörtten sonra at C yediye evet belki kale düşecek ama karşılığında da fil çarpı C üç ve devamında ver şahı ver kale ile birlikte bizim kalemiz de düşüyor. Fil çarpı C üç oynandı ve şah E ikiye gittikten sonra da fil A bir hamlesini görüyoruz. At çarpı A sekize alsa dahi burada fil geri kalmış oldu beyazlar ve konum daha da kötüye gidecek şimdi. At A altı ile beraber Carlsen bütün geçiş yollarını kapattı B altı oynayacak, fil B yedi ve buradaki A sekizdeki atı rahat rahat alacak. G üçten sonra Carlsen bir tane F üç oynadı burada. Çok akıllıca bir hamle açıkçası. Çünkü şah çarpı F üçün ardından B altıya zaten at düşüyor. Bir de üstüne fil B yedi ile beraber buradan şiş ve A sekizdeki atı belki de öyle alış isteniyor. B altıdan sonra şah G iki ve fil B yediden sonra da ver buradaki atı, ver şahı diyorsunuz. F üç ile beraber o çaprazı kapattınız ama kale A sekizi almış oldu. Kale A sekizden sonra fil E iki, bir ümit buradaki A birdeki e, fili görmezse, kaçmazsa, ama tabii ki Carlsen bunu kaçacak. Fil F altıya kadar geri döndü ve kale D birin ardından Carlsen at C beş ile birlikte D yediyi bile bırakmıyor ve buradan sonra konuma baktığımızda at fil önde zaten siyahlar ama bu konumu nasıl geliştirip kazanacaklar, o da aslında bir sanat. At C beşten sonra E dört hamlesi geldi. Fil burada C altıya gidiyor ve fil C altının ardından şah F ikiye, burada kale E sekiz hamlesi geldi. Kale A sekizden E sekize dolaşacak. Devamında belki E beşe gelecek ve sonrasında A beşe gelip buradaki A ikiye sarkmaya çalışacak. Fil D üçe geldi. Belki de buna yardım etmiş oldu aslında. Fil D üçten sonra tabii ki belki ilerleyen zamanlarda, yani burada F beşe, F beş ile birlikte bir şeyler de bakılabilirdi. Ama fil D üçten sonra bu plana yardım edilmiş oldu. At çarpı D üçten sonra kale D üç ve hemen kale E beş ile birlikte artık kale A beşe hazırlıyor. Kale E üç hamlesi geldi. Belki ilerleyen zamanlarda F dört devamında E beş bakmaya çalışıyor ama kale A beşten sonra tabii ki birazcık korkuyorsunuz. A ikideki bu piyonu boşta bırakmak istemiyorsunuz. Kale E iki hamlesi geldi. Belki de ilerleyen zamanlarda planlardan bir tanesi F dört ve devamında E beş oynamak ama artık beyazlar sonucu kabul etmek zorunda. Belki hani Carlsen'le değil başka biriyle oynasaydı burada oyunu terk edecekti ama Carlsen'i bulmuşken birazcık daha hamle yapmak istedi belki de. Fil D dört şah çekildi. Şah G ikiye, burada kale A üç hamlesi geldi ve ilerleyen zamanlarda F beş devamında alınınca fil F üç hamlesini düşünüyor. O yüzden kale D iki gelildi ve fil C beşe kaçtıktan sonra da kale B iki ile beraber kaleyi oradan oraya attı artık ve siyahların burada harika iki filinin tabii ki bu çapraza bakması, kalenin de buradan bakması sebebiyle bir tane F beş hamlesi geldi ve artık beyazlardaki bin yedi yüz reytingdeki oyuncu oyuna devam etmek istemedi ve Carlsen kazandı. Sonrasında ise e, tabii ki Chess nokta com'u terk etti. Neden bilmiyoruz. Herhalde yani böyle bir eşleşme beklememiş miydi? Artık sebebi neydi bilmiyoruz. Ve burada Carlsen neredeyse yüzde yüze yakın oynamış. yüzde doksan yedi nokta üç ve e, rakibi de aslında fena bir iş çıkarmamış. yüzde seksen altı nokta altı ile oynamış ama Carlsen'e karşı oynadığınızda işte başınıza bu tarz şeyler geliyor.
Umarım keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız beğen tuşuna basmayı unutmayın ve her gün yeni içerik için de Sabo Satrancı takip edin. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşelim. Hoşça kalın. Bay bay.